Balın ne kadar yararlı özelliği var? Neden zerdeçal tüketmek bu kadar faydalı? Bal ile zerdeçalı birleştirmek ne sonuç verir? Hangi hastalıklarda bal ve zerdeçal kullanımı ile hızlı iyileşme mümkün? Bal ve zerdeçal karışımı nasıl hazırlanır ve nasıl tüketilir? Bal ve zerdeçal karışımını kullanmanın hangi sakıncaları vardır? Videoyu sonuna kadar izleyin ve bu karışımın mucizevi özelliklerini öğrenin. Bal ve zerdeçal kullanımı hakkında konuşmadan önce, videolarımızın altına yorum bırakan herkese teşekkür etmek istiyoruz. Eğer düzenli ziyaretçimiz olmak isterseniz, kırmızı butona tıklayın ve tüm yeni içerikler yayınlandıktan hemen sonra size ulaşsın. Hastalanmamanızı istiyoruz. Antik zamanlardan beri bal, hem tatlı hem de sağlıklı bir ürün olarak kullanılmıştır. Balın sağlık üzerindeki etkisi, onun çeşitli maddelerle birleştirilmesiyle daha da artar. Bal genellikle limon, tarçın, karanfil, sarımsak, zencefil ile birlikte kullanılır. Ancak balı zerdeçal ile birleştirmek mucizevi bir ilaç oluşturur. Bal, arılar tarafından toplanan ve kısmen işlenen çiçek nektarından oluşur. Çiçek poleni, protein molekülleri oluşturmada kullanılan tüm gerekli amino asitleri içerir. Bu amino asitler vücutta üretilmediği için sadece besinlerle alınır. Bal, amino asitlerin yanı sıra farklı oranlarda fruktoz ve sakkaroz içerir. Bu basit şekerler hızla emilir ve hücrelerin enerji potansiyelini artırır. Balın içeriğinde vitaminler ve mineraller bulunur. Bu faydalı maddeler, basit karbonhidratlarla birlikte geldiği için vücut tarafından hızla tüketilir. Bu yararlı bileşenler neredeyse hiç kayıp olmadan emilir ve vücudun sürekli ihtiyaçlarını karşılar. Bu harika bileşim sayesinde bal şu özelliklere sahiptir: Antibakteriyel, antiviral ve antifungal aktivite, antiinflamatuar özellikler, metabolizmayı iyileştirir, beyin faaliyetini uyarır, bağışıklık sistemini aktive eder, gastrointestinal sistemin çalışmasını normalleştirir, toksinleri ve atıkları vücuttan atar, kan yapımını optimize eder. Bal, neredeyse her türlü hastalıkta yardımcı olabilen doğal bir ilaçtır. Zerdeçal kökünden elde edilen toz, baharat olarak ve ilaç olarak kullanılır. Bu iki yararlı ürünü birleştirirseniz, çeşitli iltihaplanmalarda birkaç gün içinde iyileşme sağlayabilen güçlü bir ilaç elde edersiniz. Özellikle solunum yolu viral ve bakteriyel enfeksiyonlarında etkilidir.
İki çok yönlü ve yararlı maddenin birleşik etkisi patojenleri yok eder ve vücudu canlandırır. Bu karışım bağışıklığı güçlendirir, kan dolaşımındaki bozuklukları önler, kanın akışkanlığını iyileştirir. Patojenik mikroorganizmaların metabolik ürünleri, antijenleri ve toksinleri hızla nötralize edilir ve vücuttan atılır. Bu karışım alerji eğilimini azaltır, mikroorganizmaların katılımı ile herhangi bir süreçte görülen vücudun alerjik tepkisini düşürür. Bal ve zerdeçal karışımı, antifungal özellikleri sayesinde bakteriyel veya viral iltihaplanma sırasında mantar enfeksiyonlarının gelişmesini önler. Ateş düşürücü etkiye sahiptir ve her türlü inflamasyonla ilişkili ateş durumlarında vücut ısısını normal seviyelere indirir. Vücut üzerindeki toksik etkileri önemli ölçüde azaltır. Enfeksiyon sürecinin tüm halkalarına etki eden bu karışım, her türlü enfeksiyon ve herhangi bir yerdeki bakteriyel inflamasyon üzerinde olumlu etki yaratır. Ancak bu karışımın en büyük potansiyeli, solunum yolu hastalıklarında kullanıldığında ortaya çıkar. Bu, solunum yolu viral enfeksiyonları, bronşit ve pnömoni gibi viral hastalıkların komplikasyonları olabilir. Bal ve zerdeçalın etkisi, hem enfeksiyon belirtilerinin hem de burun, boğaz ve bronş mukozasının hasarının yoğunluğunu azaltır. Kataral semptomlar birkaç gün içinde hafifler. Bu ürünün kullanımı ile 3-5 gün içinde iyileşme mümkündür. Bu süreçte iyileşme süresi önemli ölçüde kısalır. Zayıflık hissi rahatsız etmez, fiziksel ve zihinsel performans hızlı bir şekilde geri döner. Etkin bir karışım hazırlamak için 100 gram bal ve 10 gram zerdeçal almalısınız. Bu yaklaşık olarak 1-3 bardak bal ve 1 yemek kaşığı zerdeçal tozu demektir. Her şeyi homojen bir kıvama gelene kadar cam veya porselen bir kapta iyice karıştırın ve 12 saat demlenmeye bırakın. Karışımı daha sonra buzdolabında saklayın. Nasıl kullanılır? Solunum yolu hastalığının ilk belirtilerinde, burun kaşındığında ve baş ağrısı başladığında karışımın alımına hemen başlamalısınız. İlk gün her saat başı bir çay kaşığı. İkinci gün 2 saatte bir. Üçüncü gün günde 3 kez bir çay kaşığı. Daha sonraki günlerde aynı dozu uygulayın ancak en fazla 5 gün süreyle. Profilaktik amaçla da günde 3 kez 5 ml alınmalıdır. Zerdeçal ve bal karışımını ağızda yavaşça eriterek tüketmelisiniz. Bu, patojenlere doğrudan etki ederek ve mukoza zarının hücrelerinin durumunu iyileştirerek etkiyi artırır.
Gelişme, ev yapımı ilacın kullanımından bir gün sonra hissedilir olur. Ancak kullanımda bazı sakıncalar da vardır. Maalesef herkes bu yararlı bileşenlerin kombinasyonunu kullanamaz. Alerji veya herhangi bir bileşene karşı bireysel intolerans varsa kullanılmamalıdır. Bal veya zerdeçala karşı alerjik reaksiyonlar meydana geldiğinde, gastrointestinal sistem hastalıklarında, özellikle akut fazda, ülser veya erozyon oluşumunda kullanmayın. Safra kesesi taşı hastalığında kullanılmamalıdır. Çünkü safra söktürücü etki yapabilir, taşların hareketine neden olabilir ve sarılık riski taşır. Gebelikte zerdeçal kullanımı önerilmez. Çünkü kan basıncını yükseltebilir. Diğer durumlarda kullanılabilir. Ancak bu karışımın ilaçların yerini tutmadığını, sadece onlarla birlikte veya profilaktik olarak kullanılabileceğini unutmayın. Karışımı hazırlarken önerilen oranlara ve kullanım sürelerine dikkat edin. Sağlıklı kalın. Uyarı, Grok bir doktor değildir. Lütfen bir doktorla görüşün. Kendinizi tanımlayabilecek bilgileri paylaşmayın.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.